Geçmişten beri de tanışıyorum ama Burcu Şahin İngilizce öğretmeniyim. Zümre sorumluluğu okulumuzda bana ait. E, ekibimle çalışmaktan çok mutluyum ve gurur duyuyorum. E, ciddi anlamda birbirimizi beslediğimizi ve bunun da öğrencilerimize yansıdığımızı, yansıdığını düşünüyorum. Umarım sonuç da alırız. E, şunu söylemek istiyorum. Benim main course sorumluluğum var aynı zamanda okulda. Arkadaşlarıma göre zümre sorumluluğundan dolayı sınıf sayım daha az şu anda. dört A, dört B ve beş A sınıflarının main course yani ana ders sorumluluğu bende. Ee, bizim şöyle bir hedefimiz var. Gerçi beş A'nın sınıf öğretmeniyim ama İngilizce öğretmenleri olarak bilmenizi isterim ki biz her zaman ulaşılabilir öğretmenleriz. Değil mi hocam? <laughs> Biliyorsunuz. Bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Aramaları da teker teker yapmayı tercih ettik ki veli toplantısında görüşemediğimiz velilerimiz vardı. Numaralarımız sizlerde olsun. Bizlere rahatça ulaşın ihtiyaç anında diye. E, kaydediniz numaralarımızı. E, özel görüşme istediğinizde lütfen randevulaşalım. Sizleri her zaman okulumuza bekleriz. Teşekkür ederim. E, izninizle ben sunuma başlamak istiyorum çünkü altı buçuğa kadar bizim kendimizi tanıtma, ne yaptığımızı gösterme hakkımız var. altı buçukta yedi arası sizleri daha fazla tutmak istemediğimiz için Summer School, yaz okulu etkinliğimiz var. Bizim için çok kıymetli, çok uğraştık üzerinde. Umarım sonuç alırız. Onunla ilgili Ufuk Bey, e, bunu düzenlediğimiz, aktiviteyi düzenlediğimiz şirketin sahibi gelecek. Bizzat sizleri bilgilendirecek içerikle ilgili. Ben başlığı olduğu için geçerliliği hem Türkiye'de hangi okula gitseniz gösterseniz geçerlidir. Hem de uluslararası standartta da aynı sınava girdiğinde tekrar aynı seviyeyi alacak anlamına gelir. Tüm diller için geçerli zaten bu. Biz İngilizcesini kullanıyoruz. Bunun için desteğinizi bekleyeceğim. Ee, burası bizim etkinlik takvimimizde. Ee, sene başında ilk çalışmamızı yaptığımızda ilk belirlediğimiz nokta arkadaşlarımla bu olmuştu. Projelerimiz zaten okul başladı, biz başladık. Kindergarten Portfolio. Ee, geçen yıl da yapmıştık. Bu yıl da yapacağız. Bu Dinar Hocam'ın okulundan sorumlu. Onlarla beraber aktif bir şekilde veli katılımlı e, İngilizce sunumlarımız olacak. Costume Party. Bu işin eğlence kısmı ama vermek istediğimiz kazanı uluslararası bayramları, tatilleri çocuklara öğretmek. Böyle bir organizasyonumuz olacak. Bunların hepsinin tarihlerini verebilirim size. E, Spelling Bee geçen yıl veli katılımsız yapmıştık. Çok güzel geçti, çok keyif aldık, çok heyecanlandık. Sonra velilerimizden keşke biz de katılsaydık mesajını alınca üzüldük. Bu yıl ilkokulu ayrı yapacağız. Spelling Bee veli katılımıyla beraber ortaokulu ayrı yapacağız. Bunlar ikinci dönem organizasyonlarımız. Biliniz lütfen. Ee, geçen yıl sene sonu gösterimizde görmüşsünüzdür. Öğrencilerimizi çıkardık, konularımızı verdik ve bununla ilgili e, debate competitions yaptık. Yani tartışma yarışması yaptık. Çocuklar etkin olarak fikirlerini söyleyecek, konuşacaklar. Bunu da İngilizce girdiğinizde göreceksiniz.
Bekleyi gerçekleştirdik. Çocuklarımızdan yoğun bir katılım vardı, yoğun bir desteğimiz vardı. Teşekkür ederiz. İlk sunumlarınızı burada gerçekleştirdik. Sunum yaptırmak bizim için çok kıymetli. Çocuk zaten yabancı dili konuşmakta çok çekingen davranıyor. Sunum yapmak onun için daha zor bir şey. En azından kendi küçük dairemizde burada ilk adımlarını attırabildiğimiz zaman hayat boyu çocuk bu beceriyi kazanmış oluyor. Bizim için çok kıymetli. Dinleyin lütfen. Job Day, Hobby Day, World Culture Days, bunların hepsi bizim planımız dahilinde. Hoş geldiniz Ufuk Bey. <laughs> Bir sanırım beş dakika kaldı. Sonra siz alacağız. Ee, bunlar da planımız dahilinde gerçekleştireceğimiz etkinlikler. Şuna hepinizin katılımını bekleyeceğiz. Nisan ayında düzenlemeyi planlıyoruz. İngilizce gecesi. Yani sene sonu gösterimiz. Ama tamamıyla İngilizce olacak. Ee, şunlar da M U N ve Pen Friends kısmı da bizim şu an üzerinde çalıştığımız, hatta Ufuk Bey'le de e, istişare ettiğimiz bir